Türkiye'nin Covid-19 risk haritasında sarı kategoride bulunan Gaziantep'te çarşı ve tarihi mekanlardaki insan yoğunluğu dikkat çekiyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye genelinde yapılan denetimler sırasında kentteki vaka sayılarının bir ay içerisinde yüzde binde 27'lerden yüzde binde 67'lere çıktığını belirten Gaziantep Valisi Davut Gül, "Vatandaşlarımıza tedbirlere uyulması gerektiğini söylüyoruz. Tedbirlere uyulduğu zaman vaka sayılarında düşüşü görüyoruz. Uyulmadığı zaman da artışı görüyoruz. Bizde de bir ay içerisinde 100 binde 27'lerden 67'lere bir artış söz konusu. Kurallara uyduğumuzda 10 gün içerisinde çok çabuk eski rakamlara gelebiliriz. Bu konu tamamen kişisel disipline, kişisel tedbirlere bağlı'' diyerek Gazianteplilere koronavirüs tedbirleri konusunda uyarılarda bulunmuştu.
Vatandaş tedbirli olursa, tedbiri elden bırakmazsak hiçbir şey olmaz. Maskesini indiriyor adam. Maskeyi çekeceksin. Mesafeyi koruyacaksın, sıkıntı çıkmaz. Millet aynı görüyorsun işte şu anda birbirine yapışıyor. Mesafe yok, bilmem ne yok ama mesafeyi korursak beyefendi, dikkat edersek bu virüsün gününe geçer. Yoksa geçmez, yasaklar gene başlar.
Bu şekilde olursa abi tabii ki vaka sayısı artar. Yani ülke olarak bizim birbirimize saygımız yok. İşi olmayan haricinde genelde herkes yani şu yasaklar kalktığı için dışarı çıkmaya çalışıyorlar yani. Bu kadar saçmalık olamaz. Valimiz çok güzel açıklama yaptılar ama biz halk olarak buna dikkat etmediğimiz için gene kendi yaptığımızı kendimiz çekeceğiz yani, bu şekilde olur.